Osmanlı duraklama on yedinci yüzyıl, gerileme on sekizinci yüzyıl dönemleri ve ıslahatları. Tanzimat Fermanı, Senedi İttifak, Kanuni Esasi. Osmanlı Devleti'nde toplumun din farkı gözetmeksizin eşit görülmesine dair hükümler yukarıdaki siyasi belgelerin hangisinde yoktur? Osmanlı Devleti'nde toplumun din farkı gözetmeksizin eşit görülmesine dair hükümler sadece Senedi İttifak'ta yoktur. Tanzimat ve Kanun-i Esasi'de yer almaktadır. Tanzimat Fermanı'nda hiçbir kişi yargılanmadan cezalandırılmayacak, mahkemeler açık olacak ve tüm vatandaşlar yasalar önünde eşit olacaktır maddesi yer almaktadır. Kanun-i Esasi'de ise Osmanlı Devleti uyruğu olan herkes din ve mezhebi ne olursa olsun Osmanlı sayılır. Bunlar yasa önünde hak ve ödevler bakımından eşittirler maddesi yer almaktadır. Lale Devri'nde yapılan yeniliklerden bazıları şunlardır. Türk matbaası açılmış, yeni okullar ve kütüphaneler kurulmuş, tercüme ve bilim heyetleri oluşturulmuştur. İlk kez çiçek aşısı uygulanmıştır. Buna göre Lale Devri ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Kültür hayatının canlandığına, Batı etkisinin arttığına, koruyucu sağlık hizmetlerinin başladığına, ahalinin yönetime katıldığına, eğitime önem verildiğine. Kültür hayatının canlanması, tercüme ve bilim heyetlerinin oluşturulması, Batı etkisinin artması, ilk Türk matbaasının açılması, koruyucu sağlık hizmetlerinin başlaması, ilk kez çiçek aşısı uygulaması başlaması, eğitime önem verilmesi, yeni okul ve kütüphanelerin kurulmuş olması. D seçeneğinde verilen ahalinin yönetime katıldığına dair soru kökeninde bir bilgi bulunmamaktadır. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde yenileşme döneminde Batı etkisi altında düzenlenen askeri kurumlardan biri değildir? Hendesehane, Topçu Ocağı, Müderrishane-i Berri Hümayun, Eşkinci Ocağı, Sekbanı Cedid Ocağı. Topçu Ocağı Osmanlı İmparatorluğu'nda Kapıkulu Ocakları'nın yaya kısmına mensup, top dökmek ve kullanmakla vazifeli askerlerin bağlı olduğu ocaktır. Sultan birinci Murat devrinde Yeniçeri Ocağı'nın kurulmasından hemen sonra Acemi Ocağı'ndan alınan askerlerle ilk Topçu Ocağı kuruldu. Topçu Ocağı Osmanlı kuruluş dönemini kurumlarından top dökümhanesinin şefi dökücübaşıdır. on altıncı yüzyılın sonlarından itibaren görülen askeri dönüşümler ve değişen savaş teknolojisi sonucunda ateşli silahlarının kullanımının artmasıyla tımarlı sipahilerin önemi azalmış ve ücretli askerler ön plana çıkmıştır.
Bu gelişmeler aşağıdakilerinden hangisine neden olmuştur? İltizam sisteminin yaygınlaşmasına, sekban askerlerin sayısının azalmasına, ayanların nüfusunun kırılmasına, sadaret makamının önem kazanmasına, salyanesiz eyalet sayısının artmasına. on altıncı yüzyılın sonlarından itibaren tımar sisteminin bozulmaya başlayıp, tımarlı sipahi sayısı azalınca Osmanlı Devleti'nde hazinenin nakit para ihtiyacını karşılamak için tımar sisteminin uygulandığı eyaletlerin çoğunda iltizam sistemi yaygınlaşmıştır. Bu uygulamayla peşin vergi devlet hazinesine sene başına girmiş, hazinenin nakit ve ihtiyacı karşılanmıştır. Üçüncü Selim, saltanatın ilk günlerinde devlet adamlarından, yerli ve yabancı uzmanlardan ülkenin içinde bulunduğu durum ve yapılacaklar hakkında lahiyalar istedi. Askeri, siyasi, idari, iktisadi ve benzeri konuları kapsayan lahiyaları inceledikten sonra ilk olarak Meclisi Meşveret adıyla eyaletlerden gelen temsilcilerin de katıldığı büyük bir danışma meclisi oluşturdu. Ardından pek çok alanda yenilikler gerçekleştirdi. Buna göre aşağıdakilerden hangisinin üçüncü Selim'in amaç ve eylemlerinden biri olduğu söylenemez? Köklü ıslahat hareketlerine girişmek, devlet işlerinde istişareye önem vermek, taşranın isteklerini dikkate almak, orduda düzenlemeler yapmak, meşruti idareye geçmek. Paragrafa dayanarak A, B, C ve D seçeneklerine ulaşılmaktadır. Ancak Osmanlı Devleti meşruti, meşrutiyet idareye ilk kez ikinci Abdülhamit döneminde bin sekiz yüz yetmiş altıda geçmiştir. Meşrutiyet, padişahın yanında halkın da yönetime katıldığı sistemdi. Askeri yenilgiler sonrasında Batı dünyasıyla siyasi ilişkiler dışında teknik ve kültürel alanda da temasa geçilmesi gerekliliği aşağıdakilerin hangisinde ilk kez ortaya çıkmıştır? İkinci Meşrutiyet Devri, Lale Devri, Nizam-ı Cedid Devri, Tanzimat Devri, Birinci Meşrutiyet Devri. Batı dünyasıyla teknik ve kültürel alanlarda ilk temas üçüncü Ahmet'in saltanatı döneminde yaşanan Lale Devri'nde başlamıştır. Bu dönemde matbaa kurulmuş, Avrupa'nın barok ve rokoko gibi mimari üsluplarından yararlanılmış, Avrupa başkentlerinde geçici elçilikler açılmıştır. Osmanlı Devleti'nde ilk daimi elçiliğin aşağıdaki Avrupa başkentlerinin hangisinde açılmıştır? Berlin, Viyana, Paris, Londra, Moskova. Osmanlı Devleti ilk daimi elçiliğini üçüncü Selim döneminde Londra'da açmıştır. İlk daimi elçi ise Londra Seferi Yusuf Aga Efendi'dir. on altıncı yüzyılın sonlarından itibaren girilen yoğun savaş döneminde Celali isyanlarının da etkisiyle Osmanlı ekonomisinde bazı sorunlar yaşanmış ve bütçe açıkları ortaya çıkmıştır. Aşağıdakilerden hangisinin bu durumla ilgili bir gelişme olduğu söylenemez?
Köylerin boşalmasının, yüksek fiyat artışlarının yaşanmasının, akçenin değerinin düşmesinin, tımarlıların sayısının artmasının, ulufelerin gerçek gelirinin azalması. Bu dönemde uzun süren savaşlar ve iç isyanlar ileride duraklama döneminin yaşanmasına neden olmuştur. Özellikle köylerin boşalması toprak sisteminin bozulmasına neden olmuştur. Bu durumsa giderleri toprak gelirleriyle karşılanan tımarlı sipahilerin sayısının azalmasına neden olmuştur. Devlet azalan asker sayısını dengelemek için Yeniçeri alımını arttırmış, bu da hazineye daha fazla yük binmesine neden olmuştur. Üçüncü Selim döneminde aşağıdaki alanların hangisinde ıslahat yapıldığı söylenemez? Ordu, eğitim, diplomasi, idare, din. Üçüncü Selim döneminde Nizam-ı Cedid ordusunun kurulması, ordu, Kara Mühendishanesi'nin açılması, eğitim, Avrupa'da sürekli elçiliklerin açılması, diplomasi, Şeyhülislam'ın fetva dışındaki yetkilerinin kaldırılması, idari alanlarda ıslahat yapılmıştır. Ancak bu dönemde dini alanda bir ıslahata rastlanmamaktadır. Osmanlı Devleti'nde on altıncı yüzyıl sonlarına doğru tespit edilebilen nüfus artışı beraberinde ciddi problemler getirmiş. Topraksız genç nüfus çareyi bey, paşa ve saray kapılarında kul ya da sekban olmakta bulmuştur. Bilhassa Habsburglularla yapılan savaşlar tüfekli piyadelerin önemini ortaya koyduğundan devlet savaşlarda bu ateşli silahları kullanabilen sekbanlardan yararlanmıştı. Ancak seferler sonunda kapısız kalan sekbanlar ciddi sorunlara sebep olmuştu. Diğer yandan kapı kulu sayısında da önemli artış meydana gelmişti. Bu sürecin sonuçlarıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi ileri sürülemez? Taşra'da asayiş ve güvenliğin azaldığı, tımarlı sipahilerin öneminin azaldığı, devletin askeri alanda yenilik yapması, kırdan kentlere göçün yaşandığı, kapıları kuvvetli beylerin önem kazandığı. B, C, D ve E seçeneklerinde metinde sözü edilen sonuçlarla ilgiliyken A seçeneğindeki açıklama doğru değildir. Çünkü paragrafta anlatılan gelişmeler taşrada asayişin ve güvenliğin bozulmasına neden olmuştur. Osmanlı Devleti on yedinci yüzyılda tımar sisteminin bozulmasına bağlı olarak aşağıdaki gelişmelerden hangisinin meydana geldiği söylenilebilir? Yeniçeri sayısının azaldığı, ekperiyet usulüne geçildiği, tarımsal ürün çeşitliliğinin arttığı, müsadere uygulamasının genişlediği, iltizam sisteminin yaygınlaştığı.
Tımar sistemi Osmanlı'da geliri asker ve memur maaşlarına ayrılan toprakların genel adı. on yedinci yüzyılda yaşanan toprak kayıpları tımar sisteminin bozulmasına ve devlet giderlerinin artmasına neden olmuştur. Artan harcamalar ve nakit para ihtiyacı devlete ait toprakların açık arttırma yoluyla kiralanması anlamına gelen iltizam sisteminin yaygınlaşmasına neden olmuş ve tımar arazileri iltizama dönüştürülmüştür. Osmanlı Devleti'nde on sekizinci yüzyılın sonlarından itibaren Avrupa'da meydana gelen gelişmeleri daha yakından takip etmek için Avrupa başkentlerinde daimi elçilikler açmaya başlamıştır. Bu durumun ortaya çıkmasında Avrupalı devletler karşısında yenilgiler alınması, merkezi otoritenin bozulmasıyla ülkede isyanların görülmesi, Osmanlı Devleti'nin denge politikası izlemeye başlaması, gelişmelerinden hangilerinin etkili olduğu savunulabilir. bir ve üçüncü öncüller yurt dışında daimi elçiliklerin açılmasıyla ilgiliyken ikinci öncül on yedinci yüzyılda yaşanan iç isyanlarla ilişkilidir. Hotin Seferi sırasında edindiği olumsuz izlenimler üzerine Osmanlı Merkez Ordusu'nda ıslahat yapmayı düşünen padişah aşağıdakilerden hangisidir? İkinci Osman, dördüncü Murat, dördüncü Mehmet, üçüncü Selim, ikinci Mahmut. Hotin Seferi on yedinci yüzyılda ikinci Osman, Genç Osman döneminde Lehistan üzerine düzenlenen ve başarıyla sonuçlanan siyasi gelişmedir. Bu sefer sırasında Yeniçerilerin olumsuz davranışları üzerine ikinci Osman, Osmanlı tarihinde ilk kez Yeniçeri ordusunu kaldırmayı düşündü. Bu durum merkez isyanları sonucunda ikinci Osman'ın öldürülmesine neden oldu. on sekizinci yüzyıldan itibaren Osmanlı mimarisi üzerinde Avrupa etkisi görülmeye başlanmıştır. Aşağıdakilerden hangisi bu etkinin görüldüğü eserlerden biri değildir? Sultanahmet Camisi, Beylerbeyi Sarayı, İshakpaşa Sarayı, Nuri Osmaniye Camisi, Laleli Külliyesi. B, C, D ve E seçeneklerinde verilen mimari eserler Lale Devri'nden itibaren yapılan ve Avrupa etkisinin görüldüğü mimari eserlerdir. Bu eserlere geç dönem mimarisi de denilmektedir. Ancak A seçeneğindeki Sultanahmet Camisi birinci Ahmet döneminde yapılan ve klasik dönem mimarisinin son büyük eseri kabul edilen camidir. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin on sekizinci yüzyıldaki ıslahatçı devlet adamlarından biri değildir? Nevşehirli Damat İbrahim Paşa, Halil Hamit Paşa, Sadrazam Koca Ragıp Paşa, Humbaracı Ahmet Paşa, Tarhuncu Ahmet Paşa. A, B, C ve D seçeneklerinde verilen devlet adamları on sekizinci yüzyıl ıslahatçılarıdır. Ancak E seçeneğindeki Tarhuncu Ahmet Paşa on yedinci yüzyıl ıslahatçısıdır. Ayrımın sonu.